Ben emekli öğretmen Refika Şimşek. Bir ömür boyu Fatsa'da öğretmenlik yaptım. Ordu'nun Yıldızlı köyünde. Ama merkezde oturuyoruz. Köyümüz de çok güzel. Karacömer köyü de eşimin köyü. Orası daha ayrı bir cennet. Ee, öğrendiklerim yüzde doksanı da Fatsa'dandır. Bu aşureyi de Fatsa'da öğrendim. Size şimdi bir aşure yapacağım. Eksiği de olabilir ama kusura bakmazsınız. Ben yaptığım gibi anlatacağım size bunu. Yaşım seksen iki. Şeyle, e, buğdayla fasulyeyi ve nohutu ben öyle yapıyorum ama bir başkaları nasıl yapar bilmem. Akşamdan birkaç taşım kaynatıp sabaha kadar şişmesini bekliyorum. Ertesi günü aşureyi yapıyorum. Şimdi haşladım ve hazır. İşte şeyde içine koyuyorum. Suyunu ilave ediyorum. Şimdi bak, fasulyesi, nohudu, buğdayı hepsi içinde. Şimdi kaynatacağım bunu. Kaynattıktan sonra da sırasıyla e, içini meyvelerine katacağım. Evet. Ateşe koydum. Şimdi bu kaynamaya başlayacak. Biraz kaynadıktan sonra içine katılacak malzemeleri koyacağım. Herkesin yapış tarzına göre gene en az bir saat kaynaması lazım. İçine katılacaklar e, buğdayı, e, nohudu ve fasulyesi kaynamaya başladıktan sonra yeteri kadar pirinç, tarçın, bu sonra iş. Portakal veya mandalin suyunu sıkmak şartıyla bir tane veya iki tane, o arzunuza kalmış. Bir elmayı soyuyorsunuz, minik minik doğruyorsunuz, onu da içine atıyorsunuz. Üzüm, o da senin arzunuza göre. Kayısı, doğranmak şartıyla bu da. Karanfil, işte karanfil.
Karanfil de katıyorsunuz. Bir iki şey, yani böyle fazla değil. O sizin arzunuza kalmış. Burada da fındık var. İçine dövüp koyuyorsunuz. Bir de üstünü süslerken. Şu gördüğünüzde nar, narı da ayıklayacağım. Onu da en son üstüne süs olarak koyacağız. Bir de şurada portakal rendelenmiş. Bir tane de bundan atacağım. Her şeyden evvela bazıları tuz katmıyormuş ama ben şey olsun diye e, tuz da katıyorum. Yeteri kadar, yani fazla bir şey değil. Yani mesela şu kadar. Koskoca tencereye bu kadar olur. Arzuya göre şöyle bir avuç, isterseniz biraz daha ilave edebilirsiniz. Yıkayıp pirinç katılıyor. İçindeki malzemeler tencerenizdeki buğdayın durumuna göre az veya çok. Elma, üzüm, kayısı doğranarak, kök tarçın. İsterseniz üstüne şey tarçın da koyabilirsiniz. Toz tarçın. Zaten en sonunda toz tarçını koyacağım. Bu da vanilya. Yine söylüyorum, bu katılan malzemeler arzuya göre. Bu da portakal rendesi. İçine fındık. Bu da sizin arzunuza göre.
Ortalama yirmi yaşından beri yapıyorum. Ve bir eskiden bizim tatlımız aşureydi. Benim çocuklarım aşureyle büyüdü. Hiç de zor gelmiyor bana. Biraz şeyli ama, zahmetli ama alıştığım için bana hiç zor gelmiyor. Eskiden bu kadar tatlı yapma yoktu. Ben aşure yapar, buzdolabının üzerine koyardım. Çocuklar girer çıkar kaselerden alır yerlerdi oradan. Yani şimdi kendim methetmiş gibi olmasın ama aşure yapacağım dedim. Ay senin yaptığın aşure de çok güzel oluyor diyorlar. Bilmiyorum. Yiyen bilir onu. Suyunu çektikçe de dibine yanmaması için sık sık karıştıracaksın. Biraz su ilave edebiliyorsun. Kaynamış su ilave edeceksin.
Üstüne bir şey koyacak mısın bunun?
Hı?
Üstüne bir şey koyacağım mı?
Koyacağım.
Tamam. Koyalım o zaman.
Ceviz de dövüp koyabilirsin.
Hı hı.
O senin arzuna kalmış. Evinde ne varsa o.
Git. Hatta fındığı dövüp de koyabilirsin. Şimdi ben size kap getireyim.